Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım. Örgüm yazlık, mevsimlik bir model olacak. Orta kalınlıkta bir yün ve üç ya da dört numaralı bir şiş kullanacağım. Ben şu an dört numara kullanıyorum ama siz daha da ince veya daha da kalın kullanabilirsiniz. Örgümüz için iki ilmek ve katları artı bir ilmeğe ihtiyacımız var. Sizlerle beraber ufak bir ilmek toplayacağım hemen. Bu şekilde ilmek toplayarak başlayalım arkadaşlar. Örgümüz çok hızlı ve çok güzel ilerleyen bir model. O kadar basit ki herkesin yapabileceği bir model. Bu şekilde biraz ilmek alayım ben size göstermek için. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Evet. Bu ilmek sayısı benim için yeterli. Bir sırada düz örgü örüp hemencecik arkadaşlar modele geçeceğiz. İsterseniz güzel bir lastik, lastik örgüsünün ardından modeli kurabilirsiniz. Ben şu an göstermek istediğim için hızlıca bir sıra düz örgü örüp sonrasında sizlere modeli göstereceğim. Bu şekilde biraz da kalın bir şiş kullanıyorum ki örgümüz böyle biraz dökümlü dursun. Yazlık ve mevsimlik bir örgü modeli olduğu için böyle daha hava alan, daha geniş bir örgü modeli olsun diye oldukça rahat, hızlı örülen bir model demiştim. Evet, ilk sıramızı düz örgü olarak tamamladık. Şimdi arkadaşlar esas örgü modelimize geçiyoruz. İlk örmeden alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağız? Bu şekilde arkadan ilk arkadaşlar örmeden alıyoruz. İpi kendimizden tarafa getiriyoruz. Bu şekilde Üstüne tutarak örmeden diğer tarafa geçiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ip üstünde kalıyor. Arttırmış oluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bu şekilde. Yine yapalım. İpi kendimizden tarafa alıyoruz. İkisini bir iple beraber örmeden diğer tarafa geçiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Yine ipi kendimizden tarafa alıyoruz. İkisini bir örmeden geçirip düz örgü örüyoruz. Yani şu şekilde üstünde kalacak örgülerimiz. Yine örmeden alıyorum ve bir tane düz örüyorum. Bu şekilde üstünden geçirerek örmeden alıp bir tane düz örüyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. İpi kendimizden tarafa alıyoruz. Üstündeyken örmeden diğer şişimize geçiriyoruz. Bir diğer ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu sıramız bu şekilde olacak. Son kez üstünden geçirip kenar ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. İlk sıramızı birlikte tamamladık. Şimdi hemen ikinci sıramızı göstereceğim. İkinci sıramızda da arkadaşlar ilk gelen ilmeğimiz o örmeden aldığımız ilmek, gördüğünüz gibi. Bunu direkt ikisine bir düz örüyoruz. Bu şekilde düz ördük. Burada tekli ilmek var. Bunu yine kendimizden tarafa alıp ipi üstünden geçirerek örmeden diğer şişimize aktarıyoruz. Bu iki tane olan ilk sırada üstüne geçirdiğimiz ipi üstüne geçirdiğimiz ilmeğimizi ikisini bir örüyoruz. Bu şekilde. Sonrasında tekli olan ilmeğimizin üstüne yine ipi geçirerek örmeden sağ şişimizi alıyoruz. İkili ilmeğimizi örüyoruz. Bu sıramız da aynen bu şekilde devam ediyor. Yani aslında ilk sıranın aynısı. Tekli ilmeklerimizin üstünden ipi geçiriyoruz. Çiftli ilmeğimizi de bir örüyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Burada tekli ilmeğimizin üstünden bu şekilde atlıyoruz. Bu çiftli ilmeğimizi de düz örüyoruz. Bu şekilde. Yani bu örgümüzün önü de tersi de arkası da önü de aynı. Sürekli kenar ilmeğimizi düz örelim. Sürekli birbirini tekrar eden bir model. Siz de dilerseniz bir sıra daha göstereyim.
Çok basit. Dediğim gibi herkesin örebileceği bir model. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk gelen arkadaşlar tekli ilmeğim oldu. Bu tekli ilmeğimin üstüne bu şekilde geçiriyorum. Çift ilmeği bir örüyorum. İkisini bir örüyorum. Tekli ilmeğimizin üstüne bu şekilde geçiriyoruz. Çift ilmeğimizi örüyoruz. Tekli ilmeğimizin üstünden ipimizi atlatarak örmeden diğer tarafa geçiriyoruz. Diğer şişimize geçiriyoruz ve çifti örüyoruz. Aynen bu şekilde her iki arkada önde aynı ilerliyor. Bu şekilde hızlıca yapabilirsiniz. Modelimiz gerçekten çok güzel duruyor. Ben size birazdan büyütülmüş halinde göstereceğim. Bu şekilde tekliyi üstünden geçirerek sağ şişimizi alıp çift ilmeğimizi bir örüyoruz arkadaşlar. Böyle. Dediğim gibi arkası önü yok. Hepsi aynı. Bak tek kaldı. Bunu sağ şişime geçirip kenar ilmeğimi örüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu hepsi her tarafı aynı. Arkada önde aynı olduğu için bu kadar. Ben size biraz daha büyütülmüş örneğini hemen göstereyim. Evet, büyüttüğüm örneğim de bu. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Arka tarafını gösterelim. Pardon, burası ön kısmı. İpimiz solda kalıyorsa ön kısım oluyor. İkisi de aynı yön olduğu için bakın burası ön kısmı, burası da arka kısmı. Bu şekilde. Çok hızlı ilerleyen çok güzel bir model. Bunu arkadaşlar bebe yünü, eğer ki bebe e, yelekleri örmek istiyorsanız bebek yakadan başlama bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Bakın bu şekilde duracaktır. Normal yeleklerinizde, hırkalarınızda, atkılarınızda, berelerinizde her şeyde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.